Tekrar selam arkadaşlar. Yasuo'yu çektik şimdi. Riven main'ciler için bir rehber videosu olsun. Bu kostüm için para versinler mi, vermesinler mi? Onu kendileri bilir. Analiz etsinler bu videoda. Girelim. Şimdi resmi olarak böyle. Bunlara bir bakalım. Diğer boyutta.
我带来晨曦。
Evet. Pek çok. Aslında bu Kayle'in tipine benziyor. Ben onu göstermiştim size toplulukta. Ama mal iyi. Sağlam mal. Bakalım. Kuru göt. Okey. Şöyle bakalım. Yani Riven main, biraz sakin ol kızım. Riven için buna para verilir mi? Riven main'cileri soruyorum. Yorum yaparsa çok sevinirim. Yapılır dedi Riven. Tamam. Pozlarına bakalım hemen. Antrenmana girip bir deneyelim. Mesela bu Kayle'in kanatsız hali ya. Şu duruş. Bunu alabiliyor muyuz? Hayır, alamıyoruz. Hemen girelim. Hızlı hızlı. Sizin vaktinizi çalmayayım. Yukarı çıkacağız. Maskot alacağız. Bu sefer gameplay üzerinden atmayacağım çünkü MS oluyor arkadaşlar. Az önce Yasuo'da gördüğünüz gibi. Skill'leri maskot üzerinde deneyelim antrenman modunda. Doğuşuna, skill'lerine sakin kafayla bir bakalım. Nasılmış acaba? Şimdi
欢迎来到英雄联盟，
minyonu kapatıyorum. Minyon kapandı. Tamam. Evet.
条条大路尽光明。
Yürü.
全军出击！
Biraz sesi kısalım. Yürüyüşü bu şekilde uçarak gidiyor. Ya Kayle'in farklı bir versiyonu sanki. Sanki Riot Games'teki o kostüm yapıcıları pek uğraşmamış gibi ya. Ya bunlara bir kostüm çıkaralım da Kayle'i alıp kopyalayıp kanatsız halini çekelim demişler.
战斗是我的 宿命。
Hiç emek verilmemiş gibi. Ama bakalım vuruşları öyle mi? Ya da emek verilmiştir. Yetenek şeyleri kaldırdım. Sınırı kaldırdım. Bekleme süresi yok. Maskotumuz burada. Şimdi sırayla gidelim.
我 将用刀刃点亮苍穹，抵抗你的恐惧，面对我。
Temel saldırı atıyorum arkadaşlar.
Vurunca parlıyor. Tamam. Q. Ya çok şeymiş ya. Parlak parlak.
刀剑无也无心。
Normal hale döndü. 1 Q.
我带来晨曦，
2 Q. B. Asıl önemli olan bu. Biraz daha bakalım. 1, 2. Stun'ı şöyle koyabiliyoruz. Evet.
我将用刀刃亮苍穹。
Hemen bir yetenek daha açıyorum. Peki bu? Bu da bir stun. W. Bir de böyle yapalım. Yani işte. Bakalım. Bir seviye daha atlayalım. E yeteneği nasılmış?
我将用刀刃点亮苍穹。
Evet. Biraz şeffaf. Bakalım. Şöyle karışık yapalım. 1, 2.
我将解除你的恐惧。
Yani ulti merak ediyorum. Ulti nasıl acaba? Hani görselliği bu ultide görebiliriz. Şu an beni pek cezbetmedi. Bir tane daha yükseltelim. 5 olduk. Tamam.
晨曦必将凯旋。
Şimdi bir dakika. Ultiyi şimdi mi açayım? Açayım ya şimdi. Bakın arkadaşlar Kayle oldu.
我 带来晨曦。
Gördünüz mü? Demiş. Ve böyle. Demek ki ulti atınca şekil değiştiriyor. Yasuo gibi değil.
条条大路 见光明。
Yasuo yanıp tutuşuyor. Bir daha bakalım. Ulti. Oo, ultinin efektleri daha güzelmiş.
看你的恐
Şimdi oldu abi. Şimdi oldu. Şimdi oldu abi. Ulti açınca daha güzel. Tamam. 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 Normalde skill olarak iyi değil ama ulti ile birlikte daha iyi oluyor. Onu söyleyebilirim.
真心与真理均于我的刀刃。
Sözlerimi geri alıyorum. Evet, şimdi daha güzel vuruyor. Bakın.
不要动，我在给你赎罪。
Çok iyi, iyi abi. İyi, iyi. Yeriz yeriz. Olur. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın dostlar. Sunucuya çok şey düşüyor. Ve bunu size paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Bu da bunlardan birisiydi. Peki Doğuş? Doğuş nasıl? Yani. Ulti açınca çok güzel oluyor Riven. Onu söylemem lazım. Yani.